Libya'da yaşanılan gelişmelerde bütün dünya gibi biz de esasında olayın tam içinde olduğumuz halde e, Rusya ile daha e, limoni bir ilişki içinde olacağımızı, sert bir e, takım manevralarla karşılaşacağımızı, diplomatik açıdan da Suriye-Libya hattında e, Rusya ile bir e, sorunumuz olacağını düşünüyor idik. Bu çok doğal bir şey. Çünkü İdlib'de ve Sirte'de, yani iki ayrı bölgede askerleri ve politikaları birbirine tam anlamıyla zıt bir e, grup ve iki devlet olarak e, karşı karşıya kalmış durumdayız. Ama olmadı. Tam tersine bir NATO müttefikimizle, yani Fransa ile kelimenin tam anlamıyla birbirimize girdik. Bunun nedeni esasında Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un e, Suriye'den sonra Libya'da da bilinçli ve tam olarak da psikolojisini anlayamadığımız bir anti-Türkiye e, politikaya dört elle sarılmış olması. Ayrıca Çavuşoğlu'nun da altını çizdiği bir takım cümleler var ama benim kanımca Suriye için konuşmuyorum ama Libya konusunda Macron ya bir şey saklıyor bizden yahut da yalan söylüyor. Çünkü e, sonuç itibariyle bütün dünya, ki Çavuşoğlu da onu söylüyor. Yani Türkiye diyor Çavuşoğlu, tüm dünya biliyor ki Avrupa'da birçok ülke kabul ediyor ki bizim bu işbirliğimiz sayesinde Saraç hükümetiyle bir denge sağlanmıştır ve Trablus'ta bu iç savaşın bir sokak savaşına dönmesini engellemiştir diyor. Doğru. Esasında teşekkür borçlu NATO. Yani orada e, Rusya'yı durduran, tek başına durduran da tek NATO gücü biziz ve Rusya ile işbirliği yapan da e, ne yazık ki e, Fransa'da bir darbeciyi destekleyen, e, Libya'da bir darbeciyi destekleyen Fransa. Yani Çavuşoğlu diyor ki bir taraftan Rusya'yı tehdit olarak görüyor NATO, diğer taraftan NATO müttefiki Fransa, Rusya'nın oradaki mevcudiyetini arttırmak için çaba sarf ediyor. Biz, ben bunun aynısını söyledim geçen videomda. Biz Ruslarla şu anda karşı taraflarda görünüyor olsak bile ateşkes için çalışıyoruz. Oradaki durumu daha kötüye götürmek için çalışmıyoruz. Şimdi yeni bir ateşkes anlaşması olur mu? Nasıl olacak? Beraber oturuyoruz, konuşuyoruz diyor. Rusya ile konuşuyoruz biz hakikaten. Tıpkı İdlib'de olduğu gibi ama Fransa ile konuşamıyoruz. Fransa'nın da mesela Angela Merkel'le beraber düzenlediği basın toplantısında dedi ki e, Türkiye kriminaldir dedi. Yani suç işliyor Libya'da. Niye? Efendim oraya taşıdığımız Milisler varmış. O milisler üzerinden e, biz e, ağır bir suç, e, yani savaş suçu işlemişiz. E, Ve bunu söyleyen, bunu söyleyen yıllardır, yani son üç dört yıldır bir isyancıyı açıkça destekleyen, ona altı tane e, helikopter alan ve iki bin on dokuz yılında Temmuz ayında, iki bin on dokuz Temmuz ayında Amerika Birleşik Devletleri'nden resmi siparişle almış olduğu iki yüz altmış Javelin anti-tank füzesi, ki tanesi yüz yetmiş bin dolardır bunların, çok gelişmiş füzeler. NATO üyesi ülkelerin dışına da pek satılmaz. Ee, bu Javelin anti-tank füzelerinden dört tanesi, dört tanesi Hafter'in depolarında bulunmuş ve e, Amerika Birleşik Devletleri seri numaralarından evet bu füzeleri biz Fransa'ya satmıştık, bu füzelerin Libya'da ne işi var diye ortaya çıkmış ve Fransa'da evet o füzeleri ben Amerika'dan aldım ama sorun bakalım Libya'da ne işi var? Bizim Özel Kuvvetler Komutanlığımıza ait e, gizli harekatlarımız var Afrika'da ve Libya'da. O füzeler onlara tarafından götürülmüştü ama kullanılamaz hale gelince orada bıraktık diye saçma sapan, hiç kimsenin de inanamayacağı e, bir takım açıklamalarla işi örtbas etmiş bir devletten bahsediyoruz. Yani açıkça Hafter'i desteklemiş, sarılmış, öpüşmüş, Elize Sarayı'nda ağırlamış, yemek yemiş falan. Angela Merkel'in yanında ne dedi biliyor musunuz? Biz Hafter'i desteklemiyoruz dedi. Biz dedi Trablus kuşatmasına Hafter'in baştan beri karşıydık ve bu işin artık barış yoluyla çözümlenmesi yönünde ona çok fazla ikna edici baskıda bulunduk gibi, yani duyanların kulaklarına inanamadığı açıklamalarda bulundu. Esasında Fransa aslanlar gibi destekliyor Hafter'i ve bütün silahlarını, parasını, pulunu ve petrol yataklarındaki gücünü kullanmaya çalışıyor. Peki baktı ki tabii bir NATO ülkesi e, olarak, lideri olarak bu kadar kendini bağlamasın. E, ve dedi ki yine Merkel'le basın toplantısında, ben dedi bu Wagner işini, Rus askerlerinin işini de bizzat Putin'le konuştum. E, bizim bu konudaki hassasiyetlerimizi de kendisine ilettim. Putin de bana dedi ki o bir özel <laughs> şirket, Gülerek anlatıyoruz yine böyle şeyleri. Yani artık insanlık bu kadar yalanı arka arkaya tabii bünye kaldırmıyor. O bir özel şirket, Wagner'in savaşçıları Libya'da Rusya'yı te- te- temsil etmiyor dedi. Halbuki Wagner'in savaşçıları Yevgeni Prigozhin'in komutasında, yani şirketinde doğrudan Putin ve e, Rusya Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak çalışıyor. Nitekim e, Wall Street açıklamış, yani e, Hafter'e o kadar büyük bir destek taşıdılar ki son bir haftada diyor Wall Street. E, Suriye'deki Himeymi Müssü'nden Cufra'ya sürekli kargo uçakları indi. Bunu Afrikom, yani Afrika'nın şey Amerika'nın Afrika'daki komutanlığı e, sürekli takip etti ve e, bu uçaklarda çok sayıda personel vardı. Kim onlar? Tabii ki Suriye'den toplanmış e, ve Libya'da Hafter için savaştırılacak üç kuruş paraya belki de e, çöllerde ölüp gidecek Suriyeli gençler. Ve e, gerçekten bu yönüyle baktığınız zaman herkes bir yerden yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Putin diyor ki beni temsil etmiyorlar onlar, senin uçakların taşıyor. Rus, Rusya'nın uçakları. Yani Wagner'in e, askeri kargo uçağı yok ki. Rusya'ya ait kargo uçakları, askeri kargo uçakları Wagner'in askerlerini taşıyor. Bu kadar basit. Öbürü de diyor ki ben diyor hiçbir zaman Fransa'yı, <laughs> şey Hafter'i e, desteklemedim ve e, bu yönüyle baktığınızda tam bir kakafoni. Ama Wall Street'in Amerikalı kaynaklara dayandırdığı haberler doğru. Çünkü şu anda Rusya Sirte'ye anormal bir e, şey yapmış durumda, yığınak yapmış durumda. Yani orada eğer bir operasyon başlayacaksa, ki başlayacak tahmin ediyorum. Çünkü oradaki meydan okumayı NATO'nun, Amerika'nın ve diğerlerinin kolay kolay hazmedebileceğini de sanmıyorum. Ve ondan sonra iyice karışabilir. Bu arada çok ilginç öyküler de perde arkasında geliyor. Şimdi size ilk defa buradan anlatacağım. Ee, dikkat çekici bir gelişme esasında. Ama öncesini anlatayım ben meselenin. Meselenin bir öncesi var. Dünya nereye gidiyor ve sadece savaşlar veya askerlerle yürümüyor bu mevzular. Şimdi Bundan bir süre önce, bir yıl önce yani, Malta gümrüğünde bir kargodan şüphelenildi. Kargo, Malta. Ve bu kargo esasında Rusya'dan gelmişti. Ve tabii doğal olarak Malta, ya ne oluyor bu kargoda falan diye baktı. yüz ton ağırlığında bir kargoydu bu. yüz ton. Şimdi zannediyorsunuz ki bu yüz ton lafından sonra e, kargoda bir askeri mühimmat bulundu Rus- Rusya'dan gelen falan, işte yüz ton ağırlığındaydı. Hayır. O kargoda para bulundu. yüz ton ağırlığında para. yüz ton ağırlığında para. Galiba bir nokta bir milyar dolar karşılığı Libya parası. Düşünebiliyor musunuz? yüz ton ağırlığında bir para. Peki bu para kime aitti? Bu para Bingazi'de, Bayda'da e, var olan sahte bir merkez bankasına, daha doğrusu Halife Hafter'in Merkez Bankası için Rusya'da basılmış Libya parasıydı. Düşünebiliyor musunuz? Rusya ikiye bölünmüş Libya'da desteklediği Hafter için kendi matbaalarında kendi matbaalarında Libya parası basıyor. Libya'nın iç ticaretinde, belki de dış ticaret, neye bileyim ben, para paradır sonuç itibariyle. Ve e, bu e, gerçekten Rus devletinin bir kuruluşu var, Goznak. Goznak diye bir kuruluş var. O kuruluş isyancı Hafter'e Merkez Bankası da kurmuş isyancı Bingazi'de. Merkez Bankası o Bingazi'deki Merkez Bankası'yla işbirliği içinde ve anlaşma içinde yüz ton kağıt banknot Libya parası basmış. Amerika Birleşik Devletleri dedi ki ya baba siz ne yapıyorsunuz? Bu dedi Libya denilen bir devlet var. Birleşmiş Milletler'de temsil ediliyor. Bu devletin meşru yönetimi Trablus'ta ve bu devletin bir de Merkez Bankası var. O Merkez Bankası da Trablus'ta. Rusya buna gayet pişkin bir cevap verdi. Dedi ki yok, iki tane Merkez Bankası var. Çünkü dedi birebir cevap bu. Çünkü Libya'da iki tane yönetim var. Biri Trablus'ta, biri de Bingazi'de. Biz Bingazi'deki e, yönetimin Merkez Bankası'yla bir anlaşma yaptık. Ve onlar da bizden Libya parası basmamızı istediler. Biz de bastık. Malta'da orada ortalığa çıkarttı. Derhal o e, paraları e, gerçek sahibine, yani bizi, bizim meşru kabul ettiğimiz Bingazi'deki <laughs> Merkez Bankası'na teslim etsinler dedi. Ve bunu yaparken de bir de belge çıkardı. iki bin on beşte gerçekten Rusya Devleti'nin kuruluşu olan Goznak, e, Bingazi'deki sahte Merkez Bankası'yla bu yönde bir anlaşma sağlamış. Para basma, e, likiditeyi ayakta tutma vesaire vesaire. Yani bayağı bir e, böyle bir durum olmuş. Şimdi bu, bunu niye anlatıyorum? Türk medyasına hiç bildirilmedi. Ben de bugün öğrendim. Bugün öğrendim. O yüzden şimdi aktarıyorum. Çok gizli bir ziyaret oldu Türkiye'ye esasında, Libya'da. Geçen cuma günü. Geçen cuma günü e, Libya, yani Libya'nın meşru Trablus'taki Merkez Bankası Başkanı Ali Sıddık Ömer El Kaber, Kabir veya El Kabir e, geldi Türkiye'ye. Ve e, önce e, Maliye, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak ile bir heyetler arası görüşme. Oradan Merkez Bankası'na geçti. Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'la uzun bir görüşme. Hafta sonunu burada geçirdi. Pazartesi günü yine e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Libya Merkez Bankası Başkanı Ömer El Kaber kabul edildi. Şimdi <laughs> e, bu nedense Türk medyasına e, Anadolu Ajansı üzerinden veya Külliye tarafından veya Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından bildirilmedi, aktarılmadı. Şu ana kadar da Türk basınında yer almadı. Ben buradan anlatıyorum. Niye? Çünkü Libya'da açıkladılar bu ziyareti fotoğraflı olarak. Yani Libyalılar bunu bir sır olarak saklamadılar. Biz işte bizim Merkez Bankası Başkanı gitti Türk Bakanlığı, Merkez Bankası Başkanı ve e, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı ile oturdu, uzun uzun konuştu. Benim tahminim şu. Türkiye biliyorsunuz Suriye'de e, meseleyi, yani Suriye'deki kendi kontrol altında tuttuğu Afrin, Cerablus, Elbap, Resulayn, İdlib gibi bölgelerde çareyi e, Suriye'nin yaşamakta olduğu korkunç ekonomik çöküntü nedeniyle Türk lirası pompalayarak o piyasalara e, ayakta tuttu ülkenin istikrarını, ekonomisini. Şimdi benim aklıma, ben tamamen bunu artık istihbarat dışı konuşuyorum. Tamamen kırk yıllık gazeteci e, düşüncesi. Ya Libya'da e, eksik eksilmiş olan ve e, Rusya'nın bastığı banknotlarla da iyice e, kontrolden çıkmış olan Libya dinarını yeni şekliyle, yeni bir banknotuyla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası basacak ve Libya'ya aktaracak. Yahut da e, yaşanılmakta olan bu kakafoni içinde Türk lirası da belki Suriye'de olduğu gibi Libya'da da iç e, ticarette kullanılan bir e, para haline getirilebilecek. Bunu bilemiyorum. Benim aklıma yatkın olan şu. E, şimdi yasa dışı Trablus'un Merkez Bankası'nın Rusya'ya bastırdığı paralar var. Şimdi o paraları geçersiz kılmak için meşru yönetimin ne yapması lazım? Aynı standartta aynı parayı basarsan sahte basılmış olan o parayla senin paran birbirine karışır. Benim anladığım kadarıyla, yani benim mantığım öyle söylüyor, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yeni bir Libya parası basacak. Ve o para tedavüle girdiği an meşru yönetim tarafından daha önce basılmış olan, Rusya tarafından basılmış olan ve hala tedavülde olan sahte para devre dışı kalacak gibi gözüküyor. Benim tahminim o. Şimdi e, bu bir, bir tek şey gösteriyor. Türkiye sadece İHA'larıyla, SİHA'larıyla, e, efendim gönderdiği askerleriyle, e, işte topçu bataryalarıyla falan değil. Libya'da istikrarın sağlanması açısından ekonomik olarak da yapılması gerekenlerle orada. Gerçekten. Ve e, bu Merkez Bankası Başkanı'nın e, esasında sır olmayan ama e, Türk medyasına çok sızdırılmayan ziyaretinin e, ne yönde e, gelişeceğini ben de merakla bekliyorum, açık konuşayım. Ve e, gördüğüm kadarıyla Türkiye e, bir yandan e, Libya'nın mevcut yönetimin kontrolü altındaki petrol kuyularının istikrarlı bir şekilde çalışması ve oradan e, yeniden uluslararası piyasaya petrol pompalanarak ülkenin mali gelirlerinin arttırılması yönünde çok ciddi çalışma sürdürüyor. Diğer yandan da ekonomide e, para politikalarına kadar uzanan bir dizi önlemler alıyor. Ve bu arada tabii çok e, herkese kapak olacak bir ziyaret de gerçekleşti. Oramiral Özbal, yani Adnan Özbal, Deniz Kuvvetleri Komutanı ani bir kararla e, Libya'ya gitti. E, biliyorsunuz e, Libya e, Anlaşması'nın e, bir numaralı kahramanı e, emekli tüm amiral e, Cihat Yaycı'ydı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın e, Cihat Yaycı liderliğinde bu konuda yapmış olduğu bilimsel çalışmaların çok çok büyük faydasını gördü Türkiye bu e, deniz sınırlarının anlaşması anlaşma e, sürecinde. Şimdi de donanmamız e, Girit'in güneyiyle Libya sahilleri arasında Navtex uygulayarak düzenli olarak tatbikat yapıyor. O tatbikatın ana amacını daha önce anlatmıştım. Sirte'de çok yığınak var. Düşman yığınağı meşru yönetime karşı Wagner'ciler, şunlar bunlar. Onların bir saldırısı, ani bir taarruzu karşısında oradaki gemilerimizin e, ağır top e, kapasitesi ve roket kapasitesiyle bu tür bir saldırıyı e, bastırma e, gücü e, orada tutuluyor. E, daha önce hava ve deniz üssü kurulacağına dair Türkiye'nin Libya'da tabii ki bilgiler vardı ki bence doğru. Ee, özellikle Türkiye'nin e, Libya'da acil bir donanma üssüne ihtiyacı olduğu ve oraya yerleştirmiş olduğu donanmasının e, artık e, rahat çalışması için bu tür bir çalışmanın ihtiyaç olduğu da biliniyor. Büyük bir olasılıkla e, Oramiral e, Adnan Özbal'ın Libya ziyareti de böyle bir olaya açıklık kazandırmış olacak. Biz meşru yönetimle çalıştığımız için devletten devlete çalışıyoruz. Ee, bir isyancıyı destekleyerek oralarda bir şeyler çevirmeye çalışanların Allah kolaylık versin, oraya gidecekler. İşte ne olduğu bile belli olmayan bir generalle muhatap olacaklar. Bakacağız. Enteresan gelişmeler, Merkez Bankası'ndan donanmaya kadar Türkiye gerçekten küresel bir güç düzeyinde Libya'da oyununu sağlam oynuyor gözüküyor. Abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ediyorum.